Part üç.
Efekt koymadık.
Ya ne yapayım ben efekti Beren?
Ya elin çek. Bu elin ikinciye yaramıyor.
Dur. <laughs> Allah.
Ay.
He, oldu mu Beren?
O ben de düzgün konuş. Ben Beren miyim? Ben senin ablanım. Kardeşinim ben. Arkadaşlar şunun tipine bakın. Naz efekt koymadık.
Ha bana ne? Ege, Ege ne yapıyorsun?
Şimdi.
Ne yapıyor lan Ege? Ege kızla beraber.
Ya Naz.
Beren ben o kızı döveceğim. Beren ne yapıyor?
<laughs> Orada öyle göster.
<laughs> Beren neden buraya anladın?
Çık, çıksana.
Gerizekalı ya. Oraya bu gelecek. Ege gelecek. Ege arkadaşıyla flörtleşiyor. Dur. Ege'yi yerleştireyim bari. Ee, o kıza bakmayacaksın. Gerizekalı seni öldürürüm.
O benim. Naz olmuyor.
Ne sen mi ya biber?
Ya <laughs> ben gidiyorum.
Lan. Beren. Ne yapıyorsun orada, ellerini ağzına koymuşsun?
Naz Naz.
Beren sen ayı değil misin?
Ma. <laughs>
Oha bu nasıl yapıştıracak?
Part üç, e, Naz part üç bitecek.
Oha lan part ikiye geçeceğiz.
Hayır, part dörde geçecek.
Ay part dörde <laughs> geçeceğiz.
<laughs> Geçecek eline.
Ya bir de. Ay çok zor geldi arkadaşlar, part dörtte olacak.
Burada çok az kaldı sticker.
Ya gerizekalı ben resmen bu kızı yapacağım ama eğer bir kız Ege Ege kız tavlansın. Koptu.
Nasıl <laughs> ne yaptı?
Ben yaparım bunu ya. Arkadaşlar part dörtte bye bye diyeceğim.
Ya he.
Biraz daha var.
He. Nereye ki? Bu şuraya.
Ben nasıl yerleştireceğim bunu?
Bombardilo, krokodilo, spiolino.
He, bu kızı nereye yerleştireceğim? Arkadaşlar part şeyde görüşürüz.
Dört.
Part zımbırtıda.
Bye bye.
Bay bay. Gerizekalı. Beren ne yapıyorsun arkadaşlar?